Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Arkadaşlar herkese selamlar. Yine biz Hyundai Yükseliş bayisindeyiz. Bu sefer Hyundai i20'nin içerisindeyim ben. Az önce Elantra çekmiştim. Onun incelemesini bitirdim. Şimdi i20'nin Style Plus donanımını inceleyeceğim. Yani en dolusu değil, en dolunun bir alt paketi. Ama bunda da sunroof falan bulunuyor. Gerçekten dolu bir araç. Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Ama öncelikle kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi hepinize iyi seyirler. Karşınızda yeni Hyundai i20. Ben size aracı öncelikle bir göstereyim. Hep birlikte aracı bir süzelim. Şu aracın tasarımı gerçekten güzel. Bu çizgileri araca sportif bir hava katmış. Böyle gelirsek aracın ön tarafına doğru yeni Elantra'da gördüğümüz ızgara bizi karşılıyor. Şöyle full led farlarımız bulunuyor. Kısalar, uzunlar ve gündüz sürüş farlarımız led ama maalesef sinyallerimiz led değil, olmasını beklerdim. Altında sis farımız var. Etrafında piyano black ve ızgarada piyano black kullanmışlar. Gerçekten güzel gözüküyor. Bu aracın en dolusunda şerit takip ve çarpışma önleyici sistemi geliyor. Böyle gelirsek aracın yan tarafına doğru. Çünkü yan tarafı da gerçekten bayağı sportif çizgilere sahip. Şöyle size göstereyim ben. Şu arka stop farıyla birleşen depo kapağı çok güzel gözüküyor. Orada bir i20 yazısı gördüm. Piyano blackler yine aracı çoğu yerinde bulunuyor. Şu Hyundai logosunun olduğu yerde difüzörlerimizde piyano black kullanmışlar. Gelmişken arkasına bakalım. Arkasında geri görüş kameramız bulunuyor. Gerçekten güzel bir yerde. Şöyle arkasına baktığımızda ortada birleşmeyen stoplarımız var. Şu sadece görüntü. Şu kısım led. Sinyallerimiz ve geri görüş lambamız led değil ama maalesef. Arkada park sensörlerimiz bulunuyor. Gelmişken bir bagaja bakalım. Bagajın şimdi ölçüsünü ben buraya yazıyorum. B sınıfı bir araç için, hatchback için gayet yani orta sınıflarda bir bagaj hacmi var. Kenarlarda böyle ufak bir gözler var. Sarı ışığımız var. Başka da bir şey göremedim ben. Bagajımız gayet hafif kapanabiliyor. Şöyle bir defa daha göstereyim ben size. Araçta herhangi bir köpek balığı sırt anten bulunmuyor. Sunroofumuz var dediğim gibi. Elite Plus olduğu için arka camlarımız karartılmış.
Jantlarımıza gelirsek yine Hankook'la geliyor lastiklerimiz. Ben şimdi size ölçüsünü söyleyeyim hemen. Jant ölçülerimiz 215 45 R17. Gerçekten bu araç için güzel bir jant kullanmışlar. Hem tasarımı güzel hem büyüklüğü güzel. Çünkü elmas kesim kullanmışlar. Gerçekten güzel bir jant tasarımı var. Davlumbazımızda herhangi bir kaplama bulunmuyor maalesef. Yalıtım kullanmamışlar. Aracımızın rengi beyaz. Şöyle bir size mavisi ve siyahını göstereyim, çift renk olanını. Bu daha daha güzel, sportif gözüküyor. Ama bu ondan bir tık daha boş bir araç. Onu da belirteyim ben size. Şöyle aynamızda herhangi bir kaplama özelliği maalesef bulunmuyor. Elantra'da gerçekten güzel gözüküyor. Ben Elantra'yı çok beğendim. Dediğim gibi bu araç 48 volt. Hatta ben size şeyi göstereyim. Bu aracın 48 volt aküsünü göstereyim. Bagajımızın altında. Bu araçta maalesef stepne bulunmuyor. Onun yerine altta böyle 48 voltluk bir akümüz var. Bu kalkışlarda araca daha güç veriyor. Yani elektrik motoruyla kalkıyorsunuz, öyle söyleyeyim ben size. Daha da seri kalkmak için. Bu arada hazır motora gelmişken araç 1.4 motor, 100 beygir, atmosferik motora sahip. 6 ileri bir şanzımana sahip. Tam otomatik bir şanzıman bu. Şöyle son bir defa daha dönsek arabanın etrafında. Şöyle baktığımızda herhangi bir yağmur far sensörü bulunmuyor maalesef. Sunroofumuz bulunuyor. LED farlarımız. Şu kaputun çizgileri çok güzel. Dediğim gibi sportif bir hava katmış araca. Şöyle aracın arkasına geçelim madem gelmişken. Arkasına da bir bakalım. Kapımız fazla ağır değil. Şöyle geldiğimizde ben şu an 1.81 boyundayım. Ön koltukta direktle aynı hizada. Dik oturursam eğer bacağım, daha doğrusu dizim kesinlikle koltuğa değmiyor. B sınıfı bir araç olsa bile bayağı geniş bir mesafe var burada, 5 parmak. Ama şöyle söyleyeyim, dik oturduğumda kafam tavana değecek gibi oluyor. 1-2 parmak kalıyor. Şöyle yayıldığımda bile hala mesafe kalıyor. Onu belirteyim ben size. Aracın böyle çift renk kullanmışlar. İçinde krem ve siyah tonlar kullanmışlar. Güzel gözüküyor. Şu kapı kolu hoşuma gitti benim. Güzel bir tasarımı var gerçekten. Alt kısımlar dediğim gibi 5. Sunroofumuz araca güzel bir hava katmış gerçekten. Işığımız sarı, LED ışık kullanmamışlar. Burada bir hızlı şarj özelliği gördüm. Arkada böyle bir kumaştan cep var. Herhangi bir kol dayama falan beklemez zaten bu araçlarda. Ama koltuğu bayağı rahat yani. Şu baldır desteği fazla da kısa değil. Onu da ben size belirteyim. Şöyle ışık vurmuşken kapıya bakalım. Buralar sert plastik tabii ki de. Piyano black kullanmışlar. Buralar komple sert. Kapıda herhangi bir deri veya yumuşak plastik kullanmamışlar. Kapı cebimiz fazla da büyük cep değil maalesef. Şuradaki bir 20 detayı gerçekten güzel.
Çıkalım. Şimdi bir aracın ön koltuğuna geçelim. Hep birlikte aracın önüne bakalım. Evet, şimdi aracın iç kokpitine geçtik. Kapıdan başlayalım her zamanki gibi. Kapımızda sert plastik kullanmışlar. Gayet normal karşılıyorum ben bunu. B sınıfı bir araç olduğu için. Yine böyle bir piyano black kapı kolumuz var. Burada da herhangi bir deri kumaş kullanmamışlar. Ben beklerdim en azından. Kolumuzu koyduğumuzda rahat ettirmemizi isterdim ben. Kapı cebimiz gayet geniş. Şaşırdım ben. Bu kadar büyük olmasını beklemiyordum. Şuraya baktığımızda far yüksekliğimiz, start stop özelliğimiz var bu arada. Lastik basıncını ayarlayabiliyoruz. Yani daha doğrusu lastik basıncını görebiliyoruz. ESP tuşumuz falan bulunuyor. Şöyle aracın direksiyonuna bakarsak. Direksiyonun hissiyatı güzel. Şu iç kısımlar plastik maalesef. Ama bu kısım deri ve dikişleri gayet güzel gözüküyor. Sportif. Şeyle aynı. Elantra'nın direksiyonuyla aynı şu an bunun direksiyonu. Sağ tarafta hız sabitleyici özelliğimiz, sonra medya yönettiğimiz tuşlar, müzik değiştirme, müzik sesini açma falan bulunuyor. Sol tarafta telefon ayarlarımız, mod tuşumuz, bas konuş özelliğimiz falan bulunuyor. Bunun en dolusunda hayalet gösterge geliyordu. Maalesef bunda gelmiyor. Style Plus'ta gelmiyor. Ama ortasında yine orta büyüklükte bir yol bilgisayarımız bulunuyor. Ekranın şimdi ben büyüklüğünü buraya yazıyorum size. Gayet güzel. Şimdi birazdan anahtarını gösterip ve ekrana bakacağız hep birlikte. Alta doğru indiğimizde yine Elantra'dan gördüğümüz bu çizgiler gayet güzel gözüküyor. Araca böyle genişlik hissiyatı veriyor en azından, öyle söyleyeyim ben size. Dörtlü tuşumuz, sonra kapı kilitleme tuşumuz falan güzel gözüküyor. Bu kısımdaki malzemeyi tam anlayamadım ama gerçekten premium hissettiriyor araca. Şöyle bir netlesin. Size gösterebilirsem eğer güzel gözüküyor. Klimamız maalesef manuel, en dolusunda geliyor dijital olarak ama bunda gelmiyor. Aşağı doğru indiğimizde kablosuz şarj özelliğimiz gayet güzel. 12 volt çıkışımız, hızlı şarjımız, USB çıkışımız falan bulunuyor. Vitese gelirsek şanzımanımız 6 ileri, tam otomatik bir şanzıman, 1.400 beygir atmosferik bir motor, turbolu değil maalesef. Vitesimizde sport modu bulunmuyor. Artı eksi manuel olarak kullanabiliyoruz vitesi. Önünde drive modlarımız var. Park sensörümüz, geri görüş kameramıza birazdan bakacağız. Şunu anlayamadım. Tam bilmiyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim ben size. Şöyle aracın arkasına doğru baktığımızda manuel el frenimiz bulunuyor. En dolusunda bile maalesef elektrikli gelmiyor. Arkasında iki tane bardaklığımız var. İleri geri kayabilen bir kol dayamamız var. İçi de fazla bir genişlikte değil. Koltuğumuza gelirsek koltuğumuz siyah bir renkte kullanmışlar. Koltuğun rahatlığı gayet güzel. Şu kısımları bana yüksek geldi gerçekten. Bacağım şöyle yapınca boşta kalmıyor fazla en azından. Anahtarını size bir göstereyim. Normal Hyundai anahtarı. İki nesil öncesindeki anahtarla bile aynı. 2014 kasalı iki anahtarla aynı. Sustalı bir anahtar. Araçta anahtarsız giriş özelliği maalesef bulunmuyor. Çalışmada bulunmuyor. En dolusunda geliyor ama. Şimdi ben bir yarım kontak yapayım. Ekranı ve göstergeleri hep birlikte görelim. Göstergelerimiz arkadaşlar bu şekilde. Size bir göstereyim.
Gayet güzel gözüküyor. Yani en azından hayalet olmasa bile şu ışık uyumu gerçekten güzel. Ekrana gelirsek, ekranımız Elantra'nın ekranıyla aynı. Aynı yazılım tamamen. Şöyle netlesin, arkadan ışık vuruyor maalesef. Radyoya bakarsak maalesef ses, müzik bulamadık. Birazdan bakarım ben tekrardan. Kısalım şunu. Menüye dönersek, menüye nasıl dönüyoruz? Buradan dönüyoruz. Çok karışık bir ekranı var aslında biraz. Bana değişik geldi. Telefon ayarlarımız yapılabiliyor buradan. Ayarlar. Apple CarPlay bulunuyor bu arada. Onu size belirteyim ben. Gayet güzel bir özellik. Ses ayarı yapabiliyoruz. Dediğim gibi Apple CarPlay. Sonra şu araç ayarlarına bakarsak. Bakalım ne varmış. Dahili hava sirkülasyonu, otomatik havalandırma. Fazla bir şey göremedim ben. Şu medya açılmadı, anlamadım. Telefonun bağlayınca açılıyor herhalde. Fazla bir şey yok dediğim gibi ekranında. Birazdan ben size müzik bulacağım. Ses sistemine bakalım hep birlikte. Bence gayet güzel bir ses sistemi vardır bu araçta. Birazdan size bahsettim. Torpidoya bakalım hep birlikte. Torpidomuz yavaş mı açılıyor? Bana mı öyle geldi? Evet. Güzel bir hissiyatı var torpidonun. İçi fazla geniş değil ama ışık kullanmışlar. En azından güzel bir özellik bu da. Bunlar fake bu arada. Buradan hava çıkmıyor. Hava çıkışımız orada. Aracın bu şekilde yani ön tarafını sert plastik kullanmışlar. Otomatik kararan bir dikiz aynamız maalesef bulunmuyor. Işıklarımız sarı, sunroofumuz bu şekilde açılabiliyor. Geri çıkmıyor. En azından V formunda açılıyor. Perdemiz manuel ama bu sunroofun size faydası olur. Aracı gerçekten ferahlaştırıyor bu sunroof. Buraya gelirsek sürgülü bir aynamız var. Işığımız burada bulunuyor. LED bir şey kullanmamışlar. Başka da bir şey görmedim ben ön tarafta. Herhangi bir kör nokta falan bulunmuyor bu arada. En dolusunda geliyordu sanırım. Emin değilim. Şimdi bir aracın arkasına geçelim. Ben sonra size müzik bulacağım ve ses sistemine bakacağız hep birlikte. Evet, şimdi size müzik buldum. Şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Şu an bayideyiz ve radyoda çaldı. Ses sistemi tatmin eder eğer fazla bir şey beklemiyorsanız araçtan. Çünkü araçta 4 hoparlör ve 2 tane tweeter var. Bence sizi tatmin eder bu ses sistemi. Her neyse biz şimdi arkaya geçelim. Arkaya bakalım. Evet, farlarımız bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi LED farlarımız bulunuyor bu araçta. Bu arada sinyallerimiz de LED'miş. Ben LED değil sanmıştım ama LED'miş. Güzel gözüküyor. Kısalarımız falan full LED bu arada. Yanda sinyallerimiz aynada bulunuyor. Bu da gayet güzel bir detay. Şöyle arkasına doğru geldiğimizde ise arkası stop farlarımız dediğim gibi şuraya kadar yanıyor. Ortası yanmıyor. LED ama arka sinyallerimiz dediğim gibi halojen. Yani araç bu şekilde arkadaşlar. Sen bu ara bayağı yaygınlaştı bu araç. Bol bol görebiliyoruz yani dışarılarda. Size son bir defa daha göstereyim aracın dışını.
Sonra yavaştan videoyu kapatırız. Herhangi bir krom kullanmamışlar cam çerçevelerinde. Güzel gözükebilir miydi bilmiyorum. Ama şu araç gerçekten de güzel gözüküyor. Tavanımız siyah, böyle alt kısmında güzel bir rengi var. Aynalarımız falan siyah. Yani aracı böyle sportifleştirilmiş. Ama tabi bu araç bir tık daha dolu ondan, sunroof olduğu için. Her neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Şimdi hep birlikte videoyu kapatalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Aracın teknik bilgilerine gelirsek eğer, araç dediğim gibi 1000 motor, turbo benzinli, 48 volt aynı anda. 100 beygir var, 172 Nm tork üretiyor bu araç. Şehir içi 4.7, şehir dışı 4.2 diyor. Karma olarak da 5.6. Yani yakar mı yakar çünkü hafif bir araç bu. Fazla ağır bir araç değil. 225.000 TL anahtar teslim fiyatı var. Yükseliş bayisinde. Hyundai yükseliş bayisinde. Burada ben size durdurup bakarsanız şöyle size göstereyim, dediğim gibi TCT şanzıman, otomatik vites. Evet, bu şekildeydi.